Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix platformunda yayınlanan Yarış üç filmi hakkında konuşacağız. Öncelikle filmin adına bakarsak aslında e, asfaltı yakmak, yani Asphalt Burning olarak görüyoruz I M D B'de. Norveç yapımı bir film, yarış serisinin devamı niteliğinde üçüncü filmi. Bu yüzden Netflix'te Yarış üç olarak bizim karşımıza çıktı ama asıl adı Asfaltı Yakmak. otuz Eylül'de Norveç'te vizyona girmiş bir film. Yani baktığınız zaman yerel açıdan yapılmış olan, yerel sinemaya yönelik yapılmış olan bir film olduğunu başından sonuna kadar anlıyorsunuz. Çünkü düşük bütçeli bir film. Aksiyon, komedi türünde ve yarış içerikli. Yani aksiyon kısmı daha çok araba yarışı üzerine odaklanıyor. Tabii biz e, araba yarışı üzerine odaklanan aksiyon filmi deyince aklımıza tabii ki e, Hızlı ve Öfkeli, Avrupa sineması deyince aklımıza Taksi gibi filmler geliyor. Yine yakın zamanda çıkan ve benim beğendiğim Baby Drive filmi vardı biliyorsunuz. Araba ve aksiyon üzerine kurulu. Yani bu filmlerle kıyaslayabileceğimiz bir film değil maalesef. Yerel sinema açısından bakarsak ortalama, dünya sineması açısından bakarsak da vasat bir film olarak kalıyor. Hikayemize bakarsak başroldeki Roy karakteri evlenmek üzere ama kendi yaptığı hatalar sonucu evliliği iptal oluyor ve sevdiği kadınla evlenebilmek için Almanya'da düzenlenecek bir yarışı kazanması gerekiyor yaşadığı olaylar sonucu ve Almanya'ya bu yarış pistine doğru yola çıkıyorlar. Hikayemiz de bunun üzerinde şekilleniyor. Baktığımız zaman filmin dediğim gibi tamamıyla çok sıradan ve beklenir bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Kesinlikle sizi şaşırtan veya hikayesinde size vay dedirten bir nokta yaşanmıyor maalesef. Benim bu film hakkında konuşmamın en önemli sebebi Netflix'in bazı politikalarını anlayamamam ve bunun hakkında hem kendi görüşlerimi söylemek hem de sizin görüşlerinizi öğrenmek istememdi. Yani bu film tamamıyla yerel amaçlarla yapılmış ve Norveç'te yerel sinema izleyicisinin muhtemelen oyuncularla bir bağ kurabileceği için, onlarla bir yakınlıkları olduğu için, tanıdıkları için izleyince keyif alabileceği bir film. Hani ortalama film nasıl bizim e, sinemalarımızda bazı filmler vizyona girer, tamamıyla yerel kitleye hitap eden filmlerdir. Uluslararası sinemacılık açısından bir amaç gütmezler. Çünkü bir filmin uluslararası olması için bence senaryosunun, görselliğinin veya anlattığı hikayenin bir noktada size vay be dedirtmesi, sizi şaşırtması ve gerçekten üst düzey bir noktaya ulaşması gerekir. Çünkü herhangi bir noktası normalde karşılaştığımız filmlerden, sıradan filmlerden farklı değilse filmin evrensel bir yanı kalmaz benim gözümde. Bu filmde de bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani bu filmi Netflix platformuna gelip evrensel bir hale geldiği zaman film maalesef sınıfta kalıyor. Hani normal bir film gözüyle bakarsanız, yerel bir film gözüyle bakarsanız belki izleyip hani tamam izledim deyip hani kapatabileceğiniz bir filmken evrensel bir amaçla baktığınız zaman film biraz sınıfta kalıyor. Ben de bunu hakkında konuşmak istedim. Netflix'teki adıyla Yarış üç filminden ben çok fazla keyif alamadım. Bu noktalarda biraz sıkıntı yaşadım. Eğer siz de filmi izlediyseniz görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.